Avrupa'nın büyük stadyumlarından biri olan elli iki bin kişilik Amsterdam Arena Stadyumu kapılarını ilk defa Türk basınında Samanyolu Avrupa Haberi açtı. Hollanda'da büyük bir organizeye ev sahipliği yapacak olan Avrupa'nın en büyük stadyumlarından Amsterdam Arena, Kutlu Doğum programı için tüm hazırlıklarını tamamladı.
Peygamber Efendimiz bu yıl ilk defa dev bir stadyumda elli iki bin kişilik Amsterdam Ajax Arena stadında düzenlenecek bir programla anılacak. Biz de bu vesileyle stadyumun genel müdürü Henk Markerink, eşi Türk asıllı Diana Markerink ve Arena şirketi menajeri Henk van Raan'la görüşüp program hakkında düşüncelerini aldık.
Kampioenschap. En uh, dat, daar, gaan, daar zijn de voetbalwetten toch altijd weer net iets anders en verrassender dan uh, normaal. Dus
Arena Stadyum Müdürü Henk Markerink, elli iki bin kişilik Arena stadımızda on iki Nisan iki bin sekizde yapılacak kutlu doğum için tüm hazırlıkları tamamladık. Arzumuz tüm stadın dolması. on iki Nisan akşamı ben de şirket yöneticilerim ve eşimle birlikte olacağım. Umarım iyi bir akşam olur açıklamasında bulundu. Ayrıca Markerink, bin dokuz yüz doksan altı yılında faaliyete geçen Arena Stadyumu'nun birçok uluslararası maçlara ve konserlere ev sahipliği yaptığını, ilk defa böyle bir anma programına ev sahipliği yapacaklarından dolayı mutlu olduklarını söyledi.
zijn alle tribunes in gebruik. Uh, maar we gaan beginnen met, uh, met die kant, zeg maar de oostkant, eerste ring. En dan eventueel uit.
Arena Stadyumu Müdürü'nün Türk asıllı eşi Diana Markerink ise böyle önemli ve anlamlı bir günde arenada bu programın yapılmasından dolayı son derece memnun ve mutlu olduğunu belirterek programın kaynaşma adına iyi bir vesile olacağını dile getirdi.
Hollanda'daki şu anda olan tartışmalar içerisinde e, çok olumlu bir gelişme olarak düşünüyorum. E, yani e, Türk vatandaşlarının e, arenaya daha çok sık gel- gelmesini isterim. Bu şekilde bu, bu iyi bir, iyi bir vesile oldu zannederim.
Arena şirketi menajeri Henk van Raan, kendisinin de on iki Nisan iki bin sekiz kutlu doğum programında olacağını, bu anlamlı günde bütün stadyumu dolu görmeyi arzuladıklarını söyledi.
Dat wij uh, de, jullie als gasten kunnen ontvangen. Uh, wij vinden het heel belangrijk dat de arena niet alleen is voor Ajax en, en uh, voor grote evenementen, hele grote.
Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Amsterdam'daki Fatih, Hacı Bayram, Eyüp Sultan, Kuba ve Emir Sultan camilerini temsilen yöneticiler, kutlu doğum programına ev sahipliği yapan Arena Stadyumu yetkililerine birer buket çiçek vererek teşekkürlerini ilettiler. Yöneticiler, Peygamber Efendimizin bu yıl ilk defa bir futbol stadyumunda elli iki bin kişilik dev Amsterdam Ajax Arena stadında anılmasından dolayı son derece mutlu olduklarını ifade ederek, giriş ücreti olmayan bu programa yediden yetmişe herkesin katılmalarını istediler.